8. sınıflarla cebirsel ifade kavramını işliyoruz arkadaşlar. Cebirsel ifadeler bazılarında ikinci sınıf birinci yazılıdan sonra ikinci yazılılarda çıkan bir konudur. Şimdi cebirsel ifadelerden önce bilmeniz gereken şu. Biz bir bilinmeyenini bulurken mesela burada 4x eksi 7 eşittir 13 dedik. Bu durumda sadece x'i buluyorsunuz. Bu da şöyledir. 4x diyorsunuz. Eşitliğin diğer tarafına eksi 7 artı olarak 7 olarak geçiyor. 13 artı 7 diyerek buradan 4x eşittir 20, x eşittir 5'i buluyorsunuz. Bakın x için sadece bir değer bulduk arkadaşlar. Başka hiçbir şey bulmadık. Ama eşitliklerde ise, yani özdeşlikler için konuşuyorum. X için birden fazla değer bulursunuz. Aradaki farkı göstermek için ikisini tutuyorum burada. Şimdi size şöyle bir şey dediğim takdirde 2x eksi 2 eşittir 2x 2 parantez içerisinde x eksi 1 çarpan durumunda. Bu çarpmanın çıkarma üzerine dağılma özelliği olduğundan 2x eksi 2 2x eksi 2 oldu. Bakın sağdaki terimler soldaki terimlere eşit oldu. Yani bu ne demek? X için 1 verirseniz diğer tarafta 1 olur. X için 2 değerini verirseniz diğer tarafın değeri de 2 olur. X için 3 verirseniz, hatta 33 verirseniz diğer tarafa da yine x için 33 veriyorsunuz. Yani x'in ne oluyor arkadaşlar? Artı sonsuzdan eksi sonsuza kadar sonsuz derece değeri oluyor. Sonsuz tane değeri var arkadaşlar. İşte biz buna özdeşlikler diyoruz. Cebirsel ifadeler, denklemler, özdeşlikler, eşitlikler hepsi bir teraziye bağlıdır arkadaşlar. 7. sınıfta gördüğünüz terazi konusunu biliyorsunuz. Bakın şöyle bir terazimiz var bizim. Bu terazide şöyle çizdiğiniz zaman, bunu 7'lere çok bahsederim. Eskiden teraziler vardı. Şöyle horoz ibiği gibi işaretleri vardı terazilerin arkadaşlar. Bu ikisini aynı değere getirmeniz gerekiyordu. Yani şöyle ya, şuradaki çizgiler aynı olduğu zaman kiloları aynı demekti. Tamam mı? Eğer örnek veriyorum tabii, şuradakinin değeri aynı değilse, burası eğer hafifse yukarıda kalıyordu. Şu ibik dediğimiz birim şöyle yükseğe geliyordu. Yani şuraya geliyordu. Fakat eğer yukarıda kalmıyorsa, eşitse, bakın şu durumla karşı karşıya geliyorduk. Satıcılar genelde önceden atlı arabalarla seyyar satıcılar olurdu ve bu şekilde terazileri olurdu. Şurada bir tane alüminyum kase, burada bir alüminyum kase. Buraya örnek veriyorum şöyle.
Örneğin 5 kilo patates alacaksınız değil mi? Şuraya adam 5 kiloluk bir birim koyuyor. Bakın kiloyu da şöyle çizeyim. Artık bunları gerçi gerçek hayatta göremiyorsunuz. Ancak böyle bizim gibi çizerek. Şurada mesela üzerinde 5 yazan bir kilo yazıyor. Şuraya da poşetin içerisine veya kutunun içerisine patatesleri dolduruyor. Tamam mı arkadaşlar? Buradaki alüminyum kasenin içerisine. Tam 5 kilo olduğunda bakın burası ibiye eşit oluyor. Sonra siz vazgeçtiniz, diyorsunuz ki bir kilo daha almak istiyorum. Bu sefer buraya 1 kiloluk koyuyor. Bakın şöyle, benim çocukluğumda vardı. Şimdi yok tabii, elektronikler çıktı. Bunun üzerinde de 1 yazıyor. Bu defa tabii yukarı şurası ikinci terazi yukarı geleceği için buraya yeni patatesler ekleniyor tabii. Yine eşitlik sağlanıyor. Tamam mı gençler? Sonra buradaki teraziyi alıyor, bir poşete doldurup size teslim ediyor. Bakın bunun 6 kiloluk olduğunu anlıyordunuz. Şimdi eşitlik de bu kavramla aynıdır arkadaşlar. Bakın sol kefede, sol kefe burası, sağ kefe burası. Bu en güzel örnektir arkadaşlar. Tabii bizim çocukluğumuz için biz somut olarak bunları gördüğümüzden dolayı bizim için daha kalıcı. Sizler bizim gibi anca böyle resim olarak görüyorsunuz. Yeni nesil böyle görüyor. Bakın arkadaşlar. Sol kesede ne yaptınız? 5 artı 1 6 kiloluk var. Burada da 6 kilo patates olduğuna göre ne olur? İkisi eşit oldu. Mesela bana öğretmenim sorardı. İlkokulda derdi ki, evet orta birde bile soruyordu fen öğretmenimiz. 10 kilo pamuk ile 10 kilo demir bir mi derdi. Bakın burada mesela ne dedik? 6 kilo pamuk ile mesela 6 kilo demir ile burada da 6 kilo patates birdir dedik. Ya patates olmadığını düşünün. Burada pamuk çuvalları olduğunu düşünün arkadaşlar. Ha tek farkı nedir? 6 kilo pamuk hacimce daha çok yer kaplar. Tek farkı bu. Diğeri minicik bir yer kaplarken bu taraf ne oldu? Kefeyi tamamen doldurdu. Ama ne oldu arkadaşlar? Sol kefe ile sağ kefe birbirine eşit oldu. Şimdi ben bu konuyla size 7. sınıfı özetlemiş oldum arkadaşlar. Şimdi cebirsel ifadelerde de aynı sistemi kullanacaksınız. Ben şu ufaklıkları dışarı çıkarayım. Uçuyorlar. Evet arkadaşlar. Şimdi içerisinde en az bir bilinmeyen demek istediği şudur. Bu x de olabilir. Bu x, y de olabilir. Veya x, y, z çarpanı da olabilir. Yanında kat sayısı da olabilir. 6, 3, 5 gibi.
Ama en az bir tane olacak. Neden? 5x eşittir 35 denilirse siz bu x bilinmeyenin 7 olduğunu buluyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Burada da öyle 3xy demiş. Size buraya 21 demiş. Bakın 3xy 21 olduğuna göre hemen burada 3 ile 21'i sadeleştiriyorsunuz. 7 kere var diyorsunuz. 7 bir asal sayı olduğuna göre size de x ve y eşittir, tamam mı? Elemanıdır veyahut da şöyle diyeyim, doğal sayı dediğine göre bu negatif olamaz. Öyleyse siz diyeceksiniz ki biri 1 ise diğeri 7'dir. X artı y nedir diye sorulduğunda bakın x artı y eşittir nedir diye sorulduğunda 7 ile 1'in toplamı nedir? 8'dir arkadaşlar. X artı y 8'dir diyeceksin. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan neyi bulduk? Ama size deseydi ki tam sayı deseydi o zaman biri eksi 1, diğeri eksi 7 olacağı için ya eksi 1 ya eksi 7 ya da 1 ile 7 olacağı için arkadaşlar bu ikisinin toplamı eksi 8, diğer ikisinin toplamı artı 8 olduğundan x ve y yerine yazılacak sayıların toplamı nedir diye sorulursa eksi 7 ile artı 8'i toplarsınız ve 0 dersiniz. Tamam arkadaşlar. Niçin? Çünkü size tam sayı x ve y tam birer tam sayıdır derse bu durumda bunlar eksi değeri de olacak. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. 7. sınıfta gördünüz. Artı ile artının çarpımı da artı olduğundan ya 1 ve 7 ya da eksi 1 ve eksi 7 olacaktır. Şimdi konumuza devam ediyoruz. 6x, 7x, eksi 4ab, bakın eksi değerleri de alıyor. Bir cebirsel ifadede her toplama ve çıkarma işlemi ile ayrılan bölüme terim denir. Mesela dedik ki arkadaşlar 7x kare eksi 2xy artı 6. Bakın şimdi biz böyle bir şeyle karşılaştığımızda bu birinci terimdir. Eksi 2xy ikinci terimdir. 7. sınıf konusu. Ve artı 6 hem sabit terim hem de üçüncü terimimizdir arkadaşlar. Yani değişken olmadığı için sabit terim olarak da adlandırırız. Sonra arkadaşlar bunların önündeki bakın bu 7'ye, buradaki eksi 2'ye, bakın şöyle gösteriyorum. Biz bunlara katsayı diyoruz arkadaşlar. Yani burada 7 tane x kare olduğunu biliyoruz. Bu bilinmeyen değerleri x, y, z, a, b, c, üçgen, kare, yıldız gibi kullanabilirsiniz. Bilinmeyen bir değer olduğunu ifade eder. Biz buna değişken deriz. Bilinmeyen değeri o, bakın arkadaşlar, bilinmeyen değişkeni olmayan sayıya ise, yani buradaki artı 6'ya ise sabit terim deriz.
Sabit terim. Yalnız arkadaşlar biz de bunu 6'yı bir katsayı olarak görmemiz lazım. Neden? Farz edin burada x üzeri 0 var. 6 çarpı x üzeri 0. Buradaki x 0 olamaz. Niçin? Çünkü 0 olsaydı buradaki değerleri sıfırlardı. 0'ın karesi 0 olduğundan buradaki terim 0. 0 çarpı y 0 olduğundan 2 ile de 0 çarpılınca 0 olur arkadaşlar. Bu yüzden x veya y değişkenleri x ve hatta biz veya'yı şöyle gösteriyoruz arkadaşlar. 8, 9. sınıfta böyle işleyeceksiniz. X veya y arkadaşlar farklıdır sıfırdan. Sıfıra eşit değildir. Çünkü değişken ifade ediyor. Sıfır olamaz. Eksili artılı bir sayı olabilir. Şimdi bu sıfır üssü sıfır olmayacağına göre, çünkü sıfır üssü sıfır neydi? 6. sınıfta gördüğünüz tanımsızdı arkadaşlar. Bu sıfır üssü sıfır olmayacağına göre sıfırdan farklı bir sayı x eşit değil. Bu durumda x üzeri sıfır neye eşittir? 1'e eşittir değil mi? 1. Ve 6 çarpı 1'den burası ne çıkar? 6 çıkar. Yani buradaki sabit terimin değişkeninin x üzeri 0 veya x üzeri 0 çarpı y üzeri 0 ya da arkadaşlar y üzeri 0 olabileceğini düşünmeniz lazım. Bunlar olduğu zaman ne olur? Üssü 0 olan bütün sayılarımız 1'e eşit olduğu için, bakın bunlar 1'e eşit olduğu için buradaki sabit terimimiz değişkensiz olur arkadaşlar. Bakın bu x çarpı y yazdığınızda bunların üssü 1 olur. X kare olduğu için bunun üssü x karedir. Ama buradakinin üssünün x üzeri 0 olabileceğini düşüneceksiniz. Bu yüzden sabit terimin de bir katsayısı vardır. Yani buradaki 6 sabit terimin katsayısıdır arkadaşlar. Buradaki eksi 2 bir katsayıdır. Buradaki 7 de bir katsayıdır arkadaşlar. Bakın yeniden söylüyorum. Katsayı konusunu söylüyorum arkadaşlar. 7. sınıfta gördüğünüz konu. 2x kare artı 3xy eksi 5. Şimdi size katsayıları nelerdir diyor. X karenin katsayısı 2'dir. Xy'nin katsayısı 3'tür. Tabii ki bunlar artı 3 ama buradaki sabit terimin katsayısı ise eksi 5'tir. Katsayıları toplamı nedir derse 0 dersiniz. 7. sınıf konunuz. Bakın gençler diyeceksiniz ki hocam bu kendi başına niçin? Arkadaşlar bu x üzeri 0 da olabilir.
Y üzeri 0 da olabilir. Veya x üzeri 0 çarpı y üzeri 0 da olabilir. Niçin? X ve Y değişkenleri sıfırdan farklıdır. Çünkü sıfırdan farklı olmasa bunlar terim olmaz. Şu an burada 3 tane terim var. Artı eksi gelen yere kadar bunları terim olarak düşüneceksiniz. 7. sınıfta gördünüz. Bakın burada bir toplama işareti var. Demek ki burası birinci terim. Burada bir çıkartma işareti var. Burası ikinci terim. O geriye kalan da eksi 5 üçüncü terimdir arkadaşlar. Yalnız şunu unutmayın. Önlerindeki işaretler katsayılara aittir. Bakın burada artı yazıyor. Burada hiçbir şey yazmadığı için bu tabii ki artı. Yani önlerindeki işareti de gidip mutlaka bu çıkarmanın işaretidir diye yorumlamayacaksınız. Sayının işaretidir. Yani bu da sayı nedir? Katsayımıza ait olan bir işarettir. Bakın buraya ben direkt eksi 5 yazdım. Zaten işaretleri farklı oldu mu çıkarma işlemi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu durumda katsayılarını da gördük. Değişkenlerimiz her türlü değişken olabilir. Bu sadece bilinmeyeni ifade ediyor. Yani yıldız da olabilir, ünlem bile olabilir arkadaşlar. Şu bile bir değişken olabilir. Yani her şey olabilir. O yüzden farklı sayı ifade etmeyen her şey değişkendir. Değişken içermeyen terimde bakın sabit terimdir. Ama onun değişkeni de aslında x üzeri 0, y üzeri 0'dır diyerek üçüncü defa tekrar ediyorum ve konuma geçiyorum. Şimdi arkadaşlar bunları hızlıca geçeceğim. Çünkü bunlar zaten 7. sınıfta görmüş olduğunuz konular. Terimleri nelerdir? Bakın birinci terim 4x, ikinci terim eksi 3y, dördüncü terim artı z, beşinci terim artı 5. Sabit terimimiz artı 5. Değişkenlerimiz arkadaşlar x, y ve z. Bu kadar. X, Y ve Z. Burada kaç tane terim var? 1, 2, 3 ve 4 tane terim var. Katsayıları deyince ise önlerine bakacaksınız. Artı 4, eksi 3, artı 1. Çünkü niçin? 1 etkisiz elemandır, yazılmamış. Yani şurada bir 1 var arkadaşlar. Ve artı 5. Bu kadar. Katsayıları toplamı nedir derse 4 ile 1'i topladınız 5, 5 ile topladınız 10, 3 çıkarttınız. Katsayıları toplamı 7'dir dersiniz. Cebirsel ifadelerde toplama, çıkarma, çarpma işlemleri de yapılabiliyor tabii ki arkadaşlar. Şimdi bir de şu var. Size şöyle bir şey soracağım. Evet. Mesela dedim ki arkadaşlar cebirsel ifadeler 4x eksi 2y artı 3x <clears throat> artı 5y Eksi 4. Bu kaç terimlidir diye sordum. Siz hemen şunu düşünebilirsiniz tabii. Toplama çıkarma olan yerlere kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5 diyeceksiniz ve yanılacaksınız arkadaşlar. Çünkü 5 değil. Bakın tekrar söylüyorum. Toplama çıkar, bizim kuralımız neydi? Toplama çıkarma olan yerlere kadar sayılacak demiştik değil mi? Ama maalesef 5 değil arkadaşlar. Çünkü ilk önce değişkenleri ortak olanları, yani benzer değişken olanları keşfedin. Burada 4 tane x var. Burada 3 tane x var. Şimdi anneniz size dedi ki gidin mutfaktaki kaç elma var sayın dedi. Bir poşete baktınız 4 elma, bir poşete baktınız 2 elma, 3 elma var. Annene 4 elma ve 3 elma demezsiniz değil mi? Bu ikisini toplarsınız. Anne evde toplam 7 elma var dersiniz değil mi? Burada da aynı. 4x ve 3x'i toplayacaksınız. Çünkü benzer değişkenleri var arkadaşlar. Aynı değişkenler. Yani 7x diyeceksiniz. Sonra diğerine geliyorum. Burada eksi 2y var. Burada artı 5y var. Bu ikisini de toplayacaksınız. Evde kaç portakal var dedi. Anne 2 tanesini ben yedim, 5 tane de diğer poşette var diyemezsiniz değil mi? 5'ten 2'yi çıkaracaksınız. Çünkü bunun terimi eksi. Önünde eksi var arkadaşlar. Herkes önündeki işaretten sorumludur. Tamam mı? Evet, hani derler ya her insan alın yazısından sorumludur. Evet, yani bu da öyle. Onların da alın yazısı önündeki işaretler. Yani 5'ten 2'yi çıkarttınız, 3y. Burası da bitmiştir. Sabit terim tek. Ama ben burada eğer 4 eksi 2 deseydim 4'ten de 2, eksi 4 ile eksi 2'yi de toplardınız. O kadar da abartmamak için bunu da aynı yazdım arkadaşlar. Sadece bilmeniz gerektiği için böyle bir farklılık koydum. Bu da neydi? Eksi 4. Şimdi artık kaç terimli bakalım. Buradan 5'ten 2'yi çıkarttığımız için bu artı oldu. Bu eksiydi arkadaşlar. Bu da zaten artı. Yani birinci terim, ikinci terim ve üçüncü terim. Bu durumda arkadaşlar bu neymiş? 3 terimli. Liseye geldiğiniz zaman bunları toplayarak işlem yapacaksınız arkadaşlar. Tamam, bitti yani. Bunlar hep toplanacak. Ben de bunları yaparken sınavda şöyle yapardım. Ortak terimlilere mesela ilk yaptığım x'e değil mi bir çizgi koyduysam, ikinci bir renkli kalemim yoksa şuna da iki çizgi koyardım altına. Böylece toplarken karıştırmazdım. Bunlara da üçüncü çizgiyi koyardım. Hepsini topladım anlardım. Çünkü bazen 20 tane terimi toplamamız gerekiyor. Önce benzer terimleri toplarken tek çizgi yaptıklarımı toplardım. Böylece göz karışıklığı olmazdı. Altlarını da çizince eksik bırakmadığımı anlardım. Ha bir tanesinin altı çizik değilse ha bunu unutmuşum derdim. Hemen onu da toplardım. Bakın arkadaşlar 3 tane terimli bir cebirsel ifadeyi elde ettik. Bunların katsayılarını sorarlarsa artı 7, artı 3 ve eksi 4. Artı 7 ile artı 3'ü topladınız.
10 yaptı. Eksi 4'ü çıkarttınız. 6 yaptı. Bu kadar arkadaşlar. Sizden katsayıları toplamı nedir denildi. İşte bunu yaptınız, bitti. Sabit terimi nedir? Tabii ki eksi 4. Ama ben buraya bir de eksi 2 koysaydım o zaman sabit teriminiz eksi 6 olurdu. Niçin? Çünkü benzer terimleri toplamak zorundasınız. Değişkeni yoksa demek ki x de sabit terimdir. Bakın kesinlikle buna 5 terimli demek yok. Bu 3 terimliydi. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada bir dakika ekran paylaşımını durdurmam gerekiyor. Cebirsel ifadelerde bir saniye. Yeni bir sayfaya geçeyim. Bunlar çok basit geldi. Evet. Acaba 7. sınıf kitabı mı diye bir baktım arkadaşlar. Yok değil. 8. sınıf konumuz. Evet, sorular çok basit alınmış. Cebirsel ifadelerle işlemlere geçelim bu yüzden.
Hocam
Efendim?
en sevdiğiniz öğrenciniz gelmemiş.
Ben her öğrencimi en sevdiğim öğrencidir. Evet. Her öğrencim en sevdiğim öğrencidir. Bunu biliyorsun.
İlkten bir sonraki öğrencimiz o zaman.
Evet. <laughs> Bilmiyorum ben hepsi benim için özeldir, değil mi?
8.
Evet, şimdi gelelim buraya. Cebirsel ifadelerle işlemlere. Bunlar çok basitti arkadaşlar. Bunları eledim. Aşağıdakilerden hangisi? Mesela şurada size soruyor. Diyor ki işte terim sayısı nedir diyor. Bakın terim sayısı tabii ki 2 tanedir. Ondan sonra 2 ile 5'i çarpmak zorundasınız. Bunun katsayısı 10'dur, diğerini 1'dir. Sabit terim zaten 1'dir. Değişkenler x ve y'dir. Burada ise değişkenler yine x, y'dir arkadaşlar. Ama terimler x kare, x, eksi y ve artı 1'dir. Öndeki eksileri unutmayın. Hiçbirinde birim yazmıyor ama nedir? 1, 1, 1, eksi 1'dir. Sabit terimi terimsiz olduğu için artı 1'dir. Değişkenler bakın x kare diyemezsiniz. Çünkü bu x kökünden geliyor. Neden? Çünkü şu arkadaşlar, kalemi de alalım. Şurası nedir? X çarpı x'tir. Bu yüzden bu x değişkenini temsil ediyor. Tamam mı arkadaşlar? Değişkenlerden biri x'tir. Bu zaten y olduğu için y'dir. Burada bir de y kare olsa o da neye eşittir? Y çarpı y'ye eşit olduğundan bu da y kökünden geliyordur. O yüzden iki tane değişkeni var dersiniz. Tamam mı? Bakın terimleri hesaplarken ayrı ayrı hesaplıyoruz. Ama değişkenleri hesaplarken köküne iniyorsunuz. Mesela burada x kare z deseydi ya da z kare deseydi o zaman değişkenler nelerdir deseydi x, y, z derdim arkadaşlar. Tamam mı? Ama burada kökleri aynı olduğu için yani z değişkeninden y değişkeninden geldiği için başka bir şey yapmaya gerek yok arkadaşlar. Şuna gelelim. Katsayıları toplamı nedir diyor. 5, eksi 3, artı 3. Diğerleri gittiğine göre cevabımız Ceyhan çıkıyor. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden diğer konumuza geçiyorum.
Cebirsel ifadelerle işlemleri. Cebirsel ifadelerle aynı doğal sayılarla yaptığımız 4 işlem gibi yapabiliriz. Burada mesela üslü sayılarda ne yapıyoruz? Biz ne yapıyorduk? Tabanları aynı olup çarpan durumunda olanların üstlerini topluyordunuz değil mi arkadaşlar? Bakın şunda karıştırdığınız bir şey var. Onu anlatmak istiyorum üslü ifadelerde. Yaptığımız yazılı denemelerinde fark ettim. Şimdi x üzeri 5 çarpan durumunda, dur, çarpan mı bölen mi ona çok dikkat edin. X üzeri 2 demişim değil mi? O zaman tabanları aynı olduğu için 5 artı 2 diyerek buradan 7'yi yazıyorsunuz değil mi? X üzeri 7'yi yazdınız. Ama arkadaşlar bu x üzeri 5 toplama durumunda x'in karesi ise bakın aynı değildir arkadaşlar. Farklıdır. Siz bunu geçip de ne yapabilirsiniz? Ortak x kare parantezini alabilirsiniz. En küçük olan x kare ya. Bunu x kare parantezine alırsanız o zaman burası ne olur? Bunun x karesini ayırırsanız ne olur Ahsen? X üzeri 5'in x karesini ayırırsanız ne olur?
Nasıl hocam?
Bilmiyorsunuz. Tamam, onu farklı renkle gösteriyorum. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar, x üzeri 5'i x kare parantezine alacaksam bunu x kareye bölerim. Bakalım chatten yazan var mı? Nehir anlayamadım. Ha, tamam Nehir, anladım. 2-3 dakika geçti. Şimdi arkadaşlar bunu x kare parantezine almak demek x üzeri 5'i x'in karesine bölmek demektir. Tamam mı? Çünkü parçalamak. Parçalamanın anlamı nedir? Bölmek. Yani x üzeri 5'i parçalayacağım. X karelere ayıracağım. Bu durumda x üzeri 5 eksi 2 derim ve x'in küpü kalır geriye. Bu yani ben buradan x kareyi ayırırsam burası x'in küpü artı 1 olur. Neden? X kare ortak parantezine aldım arkadaşlar. Diyeceksiniz ki şimdi hocam x'in küpünü nasıl buldunuz? İşte böyle buldum arkadaşlar. X üzeri 5'i x kareye böldüm. Şimdi böylece ne oldu? X küp kaldı geriye. Diğeri zaten x kare olduğu için x kare parantezine alınca sadece bir tane kaldı. Bunu bir örnekle açıklayayım size arkadaşlar. Şimdi 25 artı 5. Bu ikisinde ne var? 5 ortak parantezi var değil mi? İkisini 5 ortak parantezine alırsam ne yapmam gerekir? 25'i 5'e bölerim. Bu da nedir? Hatta 25 demeyelim de 35 diyelim. Çünkü 25 çok yakın bir şey oldu.
Evet, şöyle silelim. Ve diyorum ki burada 35 artı 5. Bunları ortak paranteze alın diyor. 6. sınıf konunuz biliyorsunuz. Hocalar neydi? Ortak çarpan parantezine alma, dağılma özelliğini gösterin diyordu ya o konu. Şimdi 35 artı 5 40 diyemezsiniz. Çünkü ortak paranteze almanız lazım. İleride böyle değişkenlerle karşılaşacaksınız diye. Şimdi ben bunu ortak paranteze alırsam ne alırım? İkisi de 5'in katı olduğu için 5 parantezini alırım değil mi? Bu durumda 35'i ne yapmam gerekir? 35'i 5'e bölerim ve 7 kere var derim değil mi? Bakın yani ne yaptım? 35'i parçalara ayırdım. 5 parçalarına ayırdım. Bu durumda ne olur? 5 parantezini alırsam eğer buraya 7 yazarım. Diğerine de artı 1 yazarım. Şimdi aynı şeyi burada da yaptım. Burada x üzeri 5 var ya arkadaşlar. Ben ikisini x kare parantezine, çünkü küçük olanın seçmem lazım. Küçük olanın parantezine almam gerekir. X üzeri 5'i alamam. X kare parantezine aldığımda buradaki x üzeri 5'i x'in karesine bölersem, aynı şurada 5'i böldüğüm gibi burası ne olur? X küp olur değil mi? Sonra burada artı x kare olduğuna göre burası da artı 1 olur. Çünkü neden? X kare parantezini aldım, bir kere var. İnanmıyorsanız çarpın arkadaşlar. Şurada bir yerde farklı renkle çarpayım. Şunu aldım, x kare ile çarptım. Burası ne olur? X kare çarpı x küp olur. X küp artı dedim. Bunu da 1 ile çarptım. 1 çarpı x kare oldu. Bunları da arkadaşlar yaparsanız şu ikisi ne olur? X kare ile x küp x üzeri 5 olur. Artı burası da x kare olur. Gördünüz mü? Yine başlangıçtaki işlemi, pardon orası değil, şurayı elde etmiş oldum. Yani arada artı varsa arkadaşlar ortak parantezi alacaksınız. Tekrar ediyorum. Eğer iki bilinmeyen arasında artı olduğunu görürseniz, üslü sayılardan bahsediyorum, ortak parantezi alıyorsunuz. Ama iki bilinmeyen arasında çarpı varsa üstleri topluyorsunuz. Katsayı varsa, yani üssün üssü varsa arkadaşlar, onun için de yeniden şuraya yazayım. Mesela ne yaptık? X üzeri 2 parantez içerisinde 8. Bu durumda da x üzeri 2 çarpı 8 olur. Bu da x üzeri 16'dır. Değil mi arkadaşlar? Buradan da x üzeri 16 elde ettiniz. O yüzden üslü sayılara dikkat edelim lütfen. Çarpan varsa üstler toplanır. Üssün üssü varsa arkadaşlar üstler çarpılır. Eğer eksi varsa, bakın birinde eksi varsa o zaman burası da eksi olur. Eksi ile artının çarpımı eksidir çünkü. Şöyle eksiyi de gösterelim. Ama eğer arada toplama varsa arkadaşlar o zaman da ortak parantezi alacaksınız. Hangisiyle ortak parantezi alırsınız? Küçük olan değerle alınır. Yani x kare ortak parantezini alırsanız bunu ne yaptınız? X üzeri 5'i x kareye böldüğünüzde x küp çıkar. Zaten burası da x kare olduğu için burası da 1 olur. Evet. Cebirsel ifadeler böyle kolay arkadaşlar. Zor değil.
Mesela diğerine geçelim. 6x ile 3x kareyi çarpacaksınız. X ile x'i çarparsanız ne olur arkadaşlar? Bakın x çarpı x kare. Bunun üssü nedir? 1'dir değil mi? Yani bu durumda x üzeri 1 artı 2 olur. Ama aradaki çarpanı da unutmayın. Bakın önemli noktayı da söylüyorum. Toplama değil çarpma var. Bu durumda arkadaşlar bu x'in küpü olur. Şimdi çarpanları bulduk. Bir de bilinenleri, bakın bilinmeyenleri nasıl çarptıysanız bilinenleri de çarpıyorsunuz. 3 kere 6 dediniz 18. Buradan da 18x küpü buldunuz. Bu da az önceki anlattığım yöntem arkadaşlar. Bakın 7x ile x'i çarptınız 7x kare. 7x ile 1'i çarptınız 7x. Ne dedik arkadaşlar? Mesela 7x küp dedim, x küp. Eksi dedim, x kare. Bakın birinde x kare var, birinde x küp var. Küçük olan hangisidir? X karedir. Öyleyse ben bunu x kare parantezine alırsam, çarpan durumda da parantez alıyorsunuz ya. Çünkü şuradaki işlem gibi olacak. Burada geriye ne kalır? Bunu x kare parantezine alırsanız 7x kalır değil mi? Çünkü x küpten değil mi? X kare çıkarılırsa, yani çıkarılırsa demeyeyim, bölünürse, parçalanırsa sadece geriye ne kalır? Eşittir x kalır. O yüzden burası 7x kaldı. Eksi dedim. Burası da ne oldu arkadaşlar? Bir x kare olduğu için 1. Evet. Hatta inanmıyorsanız çarpın arkadaşlar. 7x kare ile 7x'i çarpın. 7x küpü elde edersiniz. X kare ile eksi 1'i çarpın. Eksi x kareyi elde edersiniz. Bakın oldu. Yani cebirsel ifadelerde işlem yapılırken en sade hale getirmek zorundasınız arkadaşlar. Ya 6. sınıf konunuzu işleyeceksiniz. 5. 6. sınıfta gördünüz. Çarpmanın çıkarma üzerine dağılma özelliği gibi ortak parantezi alacaksınız eğer toplama çıkarmaysa. Ya da buradaki çarpmaysa bir